Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda size kendi aracım olan 2004 model hatchback Civic'ten bahsedeceğim biraz. Honda Civic'ten bahsedeceğim. Bu videoyu çekme ihtiyacını neden duydum? Çünkü bu araç hakkında internette pek fazla bilgi yok. Diğer araçlar çok daha fazla binildiği için, çok daha fazla olduğu için piyasada illa bir bilgi buluyorsunuz. Bu araç hakkında bilgi bulmak biraz daha diğerlerine göre zor. Ben de dedim bir video atarak insanları bilgilendireyim. Almak isteyenleri, merak edenleri bilgilendireyim. Var birkaç tane YouTube'da video. Gördüğüm kadarıyla işte herhalde biri otomatik, biri manuel olacak. İki tane video var bu arabayla ilgili. Ama yine de bir kendi görüşlerimi size bildireyim istedim. Öncelikle başlangıçta ben bu aracı neden aldım? Size biraz ondan bahsedeyim. Ben bu aracı alırken tasarımı, en başta beni tasarımı cezbetti doğrusu. Biliyorsunuz bu aracın dışı EP3 Type R ile kasa olarak aynı. Sport, yani manuel olanlarının body kit'i de aynı. Fakat benim arabacım otomatik versiyonlarında dış body kit birebir aynı değil. Fakat sonradan isterseniz birebir aynı şekilde çevirebiliyorsunuz. İkincisi tabi sadece dış tasarımı değil, Honda olması. İşte Honda'nın biliyorsunuz. Ya benim için sorunsuzluk başta geliyor açıkçası. Sorun çıkartmasın. Çünkü bu arabalar artık yaşı olan arabalar. İlla 2004 model 16 yaşında bir arabadan bahsediyoruz. Ya Japon markaları genelde biraz daha sorunsuz oluyor. Açıkçası bundan önce de 1.4 IS, bundan önce derken yani 5 önce falan 1.4 IS ondan vardı, yine tek kapılı. Ondan da çok memnundum. Hiçbir sıkıntı çıkartmamıştı. Sattıktan sonra başka hiç Honda'ya binemedim ama tadı da damağımda kalmadı desem yalan olur. O yüzden aldım. Alırken neye dikkat ettim diye soracak olursanız ben temizliğine dikkat ettim açıkçası. Dışı yapılı EP3'te birebir olan arabalar da vardı. İşte biraz temizliğine güvenmek gerekiyor bu konuda. Temiz olmasına bakmak gerekiyor. Benim arabam dışı tamamen orijinal. Motor aksamı da tamamen orijinal. Hiç sonradan eklenmiş hiçbir parça yok. Yani temizini almaya çalıştım alırken. Sonrasını zaten yapmak istersem kendim de yaparım diye düşündüm.
Size bu aracın olumlu gördüğüm, olumsuz gördüğüm taraflarından parça parça bahsedeyim. İlk olarak mesela konforundan başlamak gerekirse benim aracımın üzerinde 16 inç jant var. Type R jantı var yine 4 pijonlu. Biraz bulması zor bir jant. Benden önceki sahibi bulup takmış. Üzerine de 255 pardon 205 55 16 lastik takmış. Şu haliyle o araç oldukça benim için konforlu. Yani tabii ki gidip de hani bir Jetta demeyeyim ama Passat'la kıyaslanacak düzeyde değil tabii ki, yani model yaşla itibarı var. Daha doğrusu Alman arabaları bundan bir tık daha konforludur. Yani hani genel arkadaşlarımdan bildiğim kadarıyla biliyorum. Gördüğüm kadarıyla bir tık daha konforlu. Yalıtım konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Hani öyle kafa tüyleyecek falan bir durum asla yok. Ki benim arabam bunların bir önceki arabam 2010 dizel Fiesta'ydı. Onunla kıyasladığım zaman mesela 6 yaş düşük olmasına rağmen bu araba oldukça bana sessiz ve konforlu geldi. Mesela bir arkadaşımda Bora var. Bora'ya bindim. Bora bundan daha konforlu bir araba. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ama onu da şöyle tolere edebiliyorsunuz. Ben bindiğim arabalar üzerinden örnek vereceğim şimdi. Mesela bu arabanın manuelleri daha çok tutar genelde. Manuel, hani çünkü biliyorsunuz Honda'ya binen insanlar genelde işte böyle hani gaz diyeyim. Bana sıkıntı çıkartmasın, sorun çıkartmasın. Biraz da biliyorsunuz işte genel Honda kullanıcılarının niye Honda'yı tercih ettiğini. Benim öyle bir amacım yoktu. Böyle hızlı gideyim falan öyle bir amacım yok. Genelde sakin kullanan bir insanım zaten. O yüzden öyle bir beklentim de olmadı arabadan. Otomatik aldım. Otomatik temiz buldum. Otomatiğin de şöyle avantajı var. 120 gibi bir hızla giderken aşağı yukarı 2900-3000 devirlerde falan çeviriyor devir. O yüzden motor sesini içeri araba çok azalıyor. Yani sizin kulağınız asla tırmalamıyor. Uzun yolda inanılmaz konforlu yolculuk ediyorsunuz. Yani benim için konforu yeterli. Tabii ki gidip de 2020 model arabayla kıyaslamak yersiz. Ben yaşıt arabalar için konuşuyorum. İşte o devirdeki genel o pardon o modeldeki genelde gördüğüm Japon arabaları için bahsedeceğim. Corolla'dır. Gerçi Bora da öyle ama. Mesela Bora'dır. Hepsi bunlar bu devirlerde giderken otomatik vitesleri de dahil yüksek devir çeviriyor. O da biraz kafa şişiriyor işte. Araba zorlanıyormuş hissi veriyor. Bunu tecrübe eden arkadaşlar illa vardır. Benim ne demek istediğimi anlayacaklardır. Bunda o sıkıntınız yok.
Biraz motorundan, madem şanzımandan bahsettim, biraz motor aksamından da bahsedeyim. Motoru 2004 işte 2007 arası mı oluyor? 2002-2007 arası mı oluyor? Tam bilmiyorum. O kasa Honda Civic'lerle, sedan Honda Civic'lerle motor şanzıman birebir aynı. O yüzden motor yedek parça konusunda, işte ne bileyim bakım konusunda, filtre, miltre, ıvır zıvır konusunda hiçbir zaman sıkıntı yaşamazsınız bu arabalarda. Çünkü biliyorsunuz o kasa Honda'ların parçası zaten deli gibi her yerde bulabiliyorsunuz. En basitinden bir örnek vereyim. Ben bunu da konu yeri gelmişken değineyim. Arabayı aldığımdan beri yaşadığım tek bir sıkıntı oldu. O da radyatörü patladı. <clears throat> Radyatörün patlaması da sebebi şu, yani plastik pres baskı radyatör 2004'ten beri üzerinde, orijinal radyatörü çıkarınca gördük biz de. Orijinal radyatörü varmış. Artık soğuk sıcak soğuk sıcak radyatör aşağıdaki plastikten bıraktı kendini. Suyu oradan boşalttı. Haliyle normal yani, yaşı var arabanın. Onun dışında bana hiçbir sıkıntı çıkartmadı. Radyatörü bulmam, yani ben Karabük'te oturuyorum. Burada bile hemen anında bir yedek parçasından buldum. Taktım. Parça konusunda motor mekanik olarak sıkıntı yaşamazsınız. Bakım konusunda da dediğim gibi herhangi bir Honda yapan usta bu arabayı da yapabilir yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama kaporta parçası biraz sıkıntı. Yani bulmak zor biraz diğer arabalara göre. Mesela internete yazdığınız zaman diğer arabalardan daha az çıkıyor haliyle. Daha spesifik bir araba. Çok kullanılan bir araba değil. Çok bilinen bir araba da değil. Açıkçası kim gördüğü zaman insanlar hani bu ne markası ne modeli ne diye falan sorabiliyor. Biraz kaporta parçasını bulmakta zorlanabilirsiniz. Onu belirteyim. Özellikle arka tampon bulmak, ya ben denk gelmedim desem yeri var yani <laughs> öyle söyleyeyim size. Ön tampon buluyorsunuz. Ya orijinal plastik, orijinal yetkili servisten almak istedikten sonra her türlü alırsınız. Biraz pahalı ama bulursunuz. Ön tamponun fiberlerini falan gördüm. Onların fiyatları da uygun. Tabii fiberin işte dezavantajları var. Onları değerlendirip kendi içinizde bir alternatif bulabilirsiniz. Far, ön stop, arka stop da bulunuyor yan sanayi. Depo marka falan gördüm. TRW herhalde bir marka daha gördüm. Yanlış olmasın da. Bir marka daha gördüm. Var yani yedek şey, far falan konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Ama tabii işte çamurluk olur, bilmem kapı olur. Bulmak biraz zor olabilir yani. O konuda kesin bir şey diyemeyeceğim. Onun dışında neden bahsedeyim? İç mekan konusundan bahsedeyim.
İç mekanı arkadaşlar arabanın oldukça geniş. Kendi gördüğüm kadarıyla, yani kendi diğer kullandığım arabalarla da kıyaslıyorum. Aslında gerçekten araba dışarıdan göründüğünden daha geniş yani. İç mekan konusunda yan yana otururken falan çok hiç sıkıntı yaşamazsınız. Arka koltukları da 3 kapı için konuşuyorum. Arka koltukları da bayağı geniş. Yani arkada oturan insanlar bugüne kadar hiç şikayet etmedi. Genelde zaten çok kullanılmıyor ama kullananlar da şikayet etmedi açıkçası. Malzeme kalitesi, torpido plastik, sert plastik. Tam o yaştaki Japonların geneli böyle biliyorsunuz. Buralar sert plastik. Ama kaliteli bir plastiği var. Bugüne kadar araba gelmiş ama mesela herhangi bir trim sesi bir şey benim arabamda en azından yok. Öyle yumuşak hani deri bir Golf 4'teki malzeme kalitesini bulamazsınız, örnek veriyorum. Ama genel Japon araçlarının mantalitesini biliyorsunuz zaten. Sorun çıkartmasın, sıkıntı çıkartmasın. Temiz temiz binelim. Klimasından bahsedecek olursam mesela kliması otomatik. Manuel çeviriyorsunuz burayı ama aslında dijital bir klima. Otomatik diyorum, dijital klima. Klima gerçekten iyi soğutuyor. Benim arabanın içinde yani böyle ne söyleyeyim size 38 derecelerde falan arabanın içinde üşüdüğüm oluyor yani. Hani o kadar soğutabiliyor gerçekten. Bu konuda gayet iyi. Bu arada motorda şeyi atladım. Çekiş konusunda nasıl diyecek olursanız. Genel Honda motorlarının karakteristiği torkları biraz düşük. Yani genel bütün Honda'lara bakarsanız böyledir. Daha doğrusu Japon arabalarının böyle genelde ama beygirleri fazla, torkları düşük biraz. O yüzden bir de bunun tork konvertörlü 4 ileri otomatik. Otomatik vitesinin etkisiyle haliyle biraz tabii güç kaybınız oluyor. LPG de var benim aracımda. LPG tam uyumlu bu arada. Bununla beraber bir şey güç kaybınız oluyor. Ama şöyle arabaya alıştıkça, ya bundan önceki arabam dizeldi ama ondan önce benzinli arabalar da çok kullandım. Yokuşları, yani zaten şehir içindeki yokuşları saymıyorum. Şehir içindeki her türlü yokuşu zaten genelde her araba çıkıyor, sıkıntı çıkartmıyor ama hani çok mesela uzun yolda rampa çıkacaksınız. Bir vites küçültüp biraz devirli 3500-4000 devirle girerseniz rahat rahat bitirirsiniz. Hiç de bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani en azından ben yaşamadım. Yokuşta yine hızlanmak isterseniz bir vites daha küçültürsünüz. Bunu bu arada otomatik de yapabilirsiniz. Otomatik gaza basışınıza göre kendi de ayarlıyor araba. Sanırım eğimi de hesaplayarak ayarlıyor ama tam emin olamadım ondan. İsterseniz elinizle de ayarlayabilirsiniz. Yani hızlı çıkmak isterseniz çıkarsınız. Bir sıkıntı olmaz. Genel Honda'nın karakteristiği de bu yönde zaten. Yani 2020'leri bile böyle herhalde. Gerçi onlarda CVT şanzıman var ama.
Onun dışında ben şehir içinde falan hiç sıkıntı yaşamıyorum. Şehir arası da hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Anca dediğim gibi uzun rampalarda biraz devirli gireceksiniz. Bu kadar yani. Bunun dışında bir sıkıntı yok. Tabi bazı arkadaşlar şimdi dizel arabayla gibi falan kıyaslıyorlar. Hani biraz da bağırmadan gitsin, böyle rahat rahat gitsin falan. O zaman turbo beslemeli bir araba almakta fayda var. Yani atmosferik arabalar biraz devir çevireceksiniz yani. Yapacak bir şey yok. Onun dışında yalıtım konusundan bahsetmiştim zaten. Fena değil. Bu segment, bu yaştaki bir arabaya göre bence hiç fena değil. Beni rahatsız edecek bir ses almıyor. Tabi illa da işte konfora çok düşkünseniz, ben çok konforlu bir arabaya bineceğim diyorsanız da Alman arabaları biraz da tercihiniz olsun. Ama bunun da konforu bana sorarsanız fazlasıyla yeterli yani. Beni hiç rahatsız etmiyor. Dediğim gibi özellikle Fiesta'dan sonra oldukça iyi. Onun konusu farklı. Belki hani daha sonra değinebilirim. B segment araba, C segment araba ne kadar fark ediyor? Gerçekten çok fark ediyor arkadaşlar. Özellik olarak arabada dijital klima var. Mercekli farları var. Makyajlı kasasında bunun böyle. Makyajsızlarında mercekli yok. Mercekli farlar gerçekten güzel aydınlatıyor. Ben aydınlatma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Hatta yani beklediğimden bile iyi aydınlattı. İlk aldığım zaman şey yapmış, şaşırtmıştı beni. Fakat mercekli farları biraz belli sürelerde temizletmeniz gerekiyor. Merceklerini temizletmeniz gerekiyor. Mercekler kararırsa biraz aydınlatmada sıkıntı yaşayan arkadaşlar oluyor. Gördüğüm kadarıyla internette. Onun dışında sürüş hissiyatına gelecek olursak, mesela direksiyon hissiyatına gelecek olursak, mesela yine direksiyon turu bayağı geniş. Dönüşleri falan bayağı çok direksiyon turuyla yapıyorsunuz. Bu da yine Fiesta ile kıyaslıyorum. Fiesta'dan sonra bana farklı gelmişti. Ama eski Honda'mdan hatırladığım kadarıyla onun da böyleydi yani. Herhalde Japonların biraz daha karakteristiği bu yönde. Ama ya manevra bazı mesela küçük arabaların bir turda döndüğü yeri siz iki, yani bir kere daha geri gelmek zorunda kalabilirsiniz. Ama uzun yolda sürüş hissiyatı çok güzel. Bana çok keyif veriyor açıkçası araba. Otomatik vites de çok keyif veriyor. Hiçbir sarsıntı, hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Daha deminden de bahsettiğim gibi bu senenin atmosferikleri biliyorsunuz LPG ile tam uyumlu. Size hiçbir sıkıntı çıkartmaz. Düzgün temiz kullanılmışını alırsanız, bakımları zamanında yapılmışını alırsanız, zaten bakım dediğinizde bir yağ değişecek. Onu da kullanma kılavuzuna baktığım kadarıyla normal şartlarda, normal kullanım şartlarında 100.000 kilometrede bir diyor. Ağır şartlarda 60.000 kilometrede bir diyor. Türkiye'de ağır şart diye geçiyor. Maalesef bizim ülkemizde biraz toz toprak eksik olmadığı için ağır şartta kullanılmış gibi varsayacaksınız. 60.000 kilometrede bir şanzıman yağını değiştireceksiniz orijinaliyle. Kesinlikle orijinaliyle değişmiş olsun.
Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Vites geçişlerini falan hissetmezsiniz. Size de bir sıkıntı çıkartmaz. Zaten biliyorsunuz bunu bozmak biraz oldukça zor. Yani bayağı hor kullanmak lazım. Onun dışında neden bahsedeyim size? Şimdi dönemindeki her arabayı kullanmadığım için onlarla kıyas yapamıyorum ama dediğim gibi Bora ile kıyas yapacak olursam mesela işte o fazla biraz daha devir çeviriyor dediğim gibi. Motor sesini onda çok alıyorsunuz ama onun mesela amortisörleri bundan daha çok yumuşak, daha yumuşak. Bariz şekilde daha yumuşak. Fakat bu da işte size virajlarda biraz güvensizlik olarak geri dönüyor. Peki ben bu arabayı neden aldım? Başta da biraz bahsettim. Benim bu arabayı alma sebebim dıştan EP3 Type R'a istediğiniz zaman benzetiyor olmanız. Biraz da günümüz koşullarında değerlendiriyorum. Şimdi günümüz koşullarında artık arabalar biliyorsunuz iyice pahalandı yani. Araba almak zor. Satmak ayrı dert. Satıyorsunuz aynı paraya araba bulamıyorsunuz. Hadi onu da geçtim. Temiz araba bulamıyorsunuz. Paranız olsa da temiz araba bulmak zor. Ben de artık dedim ki yani bir araba alayım. Biraz uzun bir süre bineyim. Ya uzun vadeli binme amaçlı aldım ben bu arabayı. Biraz uzun süre bineyim. Binerken de sıkılırsam, ki ben biraz arabalardan böyle hani kolay sıkılabiliyorum. Sıkılırsam üstü sağıyla soluyla biraz oynayayım. Sıkıldığım zaman bir yerinde bir değişiklik yapayım. Uzun süre beni sıkıntısız bir şekilde götürsün. Sorun çıkartmasın. Hem de diğer arabalardan biraz farklı olsun. Ben standart arabaları hani ne bileyim çok ısınamıyorum yani açıkçası. Hep böyle değişik arabalar seviyorum, hoşuma gidiyor. Tek kapıda bu üçüncü arabam. Corsa 1.4'e de bindim. Mesela bir LPG'li tek kapılı. İşte Civic 1.4 ES'e bindim. 98 modeldi o da. O da tek kapılıydı. İşte bir en son bunu aldım. Biraz da böyle araçtan sıkılmayayım. Sağıyla soluyla oynayayım. İstediğim zaman EP3'e benzetebileyim. Onu da zaten şekli biliyorsunuz yani tam bir tasarım harikası. Bana göre çok güzel tasarım olan bir araba. Herkes beğenmiyor ama ben oldukça beğeniyorum. Ona benzeteyim, sıkılmayayım, uzun süre bineyim diye aldım. Ha bu piyasa koşullarında yani 2008-2009 Civic'ler, ama Civic üzerinden örnek veriyorum, 100 bin lira oldu yani şu an 9 temizleri yani 95-100 bin lira. Ya arabaya herkesin bu kadar ayıracak bütçesi yok. Yani herkes arabaya bu kadar para vermek istemeyebilir. Bunlar onlara göre biraz bir tık daha uygun. Hatta belki bundan 6 ay önce alsaydınız baya bayağı uygundu. Son zamanlarda fiyatlar artmaya başladı. Hepsinin, bütün arabaların fiyatları artmaya başladı. Sadece bunun değil. Ondan sonra ben zaten ileride bunların kıymetinin çok daha fazla bilineceğini düşünüyorum açıkçası. Şu an çok bilinen bir araba olmadığı için yani kimse de girip Civic 1.6 3 kapı sahibinden bakıyorlar genelde biliyorsunuz. 1.6 3 kapı Sport diye bakmıyor. Ancak karşısına çıkarsa falan aa bu araba neymiş diye görüyor. Genelde bu yönde yani. Bu arabayı bilen insan olmadıkça.
Ben bu niyetle aldım. Açıkçası arabamdan çok da memnunum. Hani ne bileyim alayım satayım diyen insan için o kadar mantıklı bir araba olmayabilir açıkçası. Yani piyasası diğer Civic'lere göre biraz daha yavaştır. Ama temiz her türlü satılır. Sahibi bunu alacak adam <laughs> Bağdat'tan da olsa gelir alır yani hiç. Yeter ki temiz olsun arabanız. Bu arada bu kasada şöyle de bir sıkıntı. Zaten normalde biliyorsunuz eski araçların iç trim parçalarını bulmak oldukça zor. Bir de böyle bir arabanın iç trim parçalarını bulmak daha zor. Belki şu klima tuşları falan şeyle aynıdır. Vitek 2 Honda'larla aynıdır 2006 falan ama onun dışındaki parçalar, şu düğmeler de aynı herhalde bildiğim kadarıyla ama onun dışında işte ızgaraları mızgaraları bayağı bulmak zor olabilir. Sinyal kollarına falan hiç bakmadım. Belki onlar da farklıdır. Yani alırken bu arabayı tavsiyem toplayacağım. Ben bu arabayı alayım da işte sağa solu kötü biraz ucuza alayım da toplayayım niyetiyle almayın. Astarı yüzünü geçer muhtemelen. Orijinal parçalarla toplayacağım derseniz yani. İşte fiberdir miberdir onları bilmiyorum. Ama orijinal parçalarla toplayacağım derseniz astarı yüzünü geçer. O yüzden bunun derlisini toplusunu 3-5 lira fazla vereceksiniz. Gerekirse 7 lira 8 lira fazla vereceksiniz. Kendi görüşüm. Tertemiz bineceksiniz. Bir daha da uğraşmayacaksınız yani. Yoksa oldukça uğraştırır sizi. Yani biliyorsunuz artık araba alıp toplamak falan bilmem ne parçalar falan da çok pahalandı artık. Eskisi gibi değil yani. Ya bir de emek sarf ediyorsunuz. Alıyorsunuz. Vakit sarf ediyorsunuz. Bunlarla uğraşmamak için açıkçası temiz düzgün bir araba almakta fayda var. Benim arabamda direksiyon değişmiş. EP3'ün direksiyonu takılmış bu arabaya. Orijinal direksiyonu biraz daha ince değil, biraz daha kalın bir direksiyon var. O da hoş. Yani tamamen zevk meselesi. Geçmişi bilinen bir araba almakta bence oldukça fayda var. Yani bakım çetelesi tutulmuş. İşte otomatik alacaksanız şanzıman yağı falan değişmiş. Motor yağı ne zaman değişmiş. Yani gidebildiğiniz kadar geriye gidip öyle bir araba bulmakta fayda var. Geriden bulup öyle bir araba bulmakta bana sorarsanız büyük fayda var. Başınızı ağrıtmaz. Şöyle yani zaten dediğim gibi daha deminden de bahsettiğim gibi ikinci el arabanın temizini bulmak zor. Bir de böyle arabaların özellikle Honda olunca temizini bulmak biliyorsunuz inanılmaz zor. Çeşitli çeşitli modifiyeler. Bu arabanın aftermarket parçası çok fazla. Bunun bile çok fazla yani. Sadece yani diğer Honda'lardan bahsetmiyorum bile. İşte çok işte özellikle 1.6 IS'lerden falan bahsedecek olursam çok şeye düştü yani artık bence. Yani herkesin altında ezilip büzüldü bütün arabalar. Temizi kalmadı. Aslında çok güzel arabalar. Ben çok keyif alıyorum o arabaları sürerken ama temizini bulmak gerçekten zor. Bizim ülkemizde biliyorsunuz modifiye kültürü biraz Farklı. Saygı duyuyorum tabii hepsine ama farklı yani işte. Herkes birbirinin arabasını binmek zorunda da değil tabii. Yani açıkçası ben arabaya binmekten keyif alıyorum. Araba sürmek benim için bir hani sadece ulaşım aracı değil. Ben keyif aldığım bir araç. O yüzden öyle baktığım zaman bu araç benim oldukça zamanında da ilgimi çekiyordu. Çoktan beri vardı almak zaten kafamda. Ya, nasip oldu. İşte aldıktan sonra da tam da beklediğim gibi oldu açıkçası. Hiç pişman etmedi beni. Araba sürmekten keyif alan, işte arabasına özenen, daha böyle temiz bakan, dikkat eden arkadaşlar için bence oldukça güzel bir araba. Ne bileyim, bir ulaşım aracı olarak görecek insanlar zaten genelde böyle tek kapılı arabalar almıyor. Dört kapılı daha sedan, bilindik modellerden alıyorlar. Sorun çıkartmasın, sıkıntı çıkartmasın. Gerçi biz de onu istiyoruz. Ama daha özel arabalar daha çok hoşumuza gidiyor. Başka aklıma gelen bir konu olursa, ya yine videoda aklıma gelmemiş bir sürü şey olabilir. İşte merak ettiğiniz bir şey olursa araçla ilgili. Bana videonun altına yorum atarsanız ondan da bahsederim. Özellikle şu konudan bahset derseniz. Çünkü aklıma gelmemiş olabilir. Birçok nokta var araçla ilgili. Ben kabataslak bir üzerinden geçtim. Dıştan görüntüsünü, içten görüntüsünde işte gözlerinden falan şurada saklama gözleri falan var. Oldukça geniş, kullanışlı. Şurada işte bardaklığı var. Bu bardaklık falan oldukça kullanışlı. Bunlardan falan da hani göz konusunda falan da sıkıntı yaşamazsınız arabada. Tabii içleri falan bunlar kaplamalı değil. Japon klasiği olarak. Bunların da videosunu ayrıca bu videonun altına koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi yani araçla ilgili herhangi bir soru işareti olur kafanızda. Sormak istediğiniz bir şey olur. Her zaman belirtebilirim. Onun dışında vallahi aklıma gelen bir şey kalmadı herhalde. Bugünlük bu videoluk bu kadar olsun. Yine görüşmek üzere arkadaşlar.